Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, sizlere yine birbirinden güzel köylerde, birbirinden güzel köy evlerini tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine yaklaşık on kilometre mesafede Çalıoba köyündeyiz. Çalıoba köyünde beş yüz yetmiş sekiz metre bir arsa tanıt, e, ev tanıtımına geldik. Yerimiz iki katlı evimiz, plan projesi çizilmiş, iskene alınmış. Eşyanızı getirip oturabilecek durumda. Çalıoba köyü Gönen Bandırma yoluna iki kilometre mesafede, Gönen Bandırma yolu üzerinde kalan bir köyümüz. Gönen şehir merkezine on kilometre mesafede. Şöyle dilerseniz önce bahçelerimize bakalım. Daha sonra evimizin içerisine girip sizlerle beraber bakalım. Sınırımız, arsamızın sınırı, evimizin sınırı. Minibüs durağı var. Durağın oradan böyle başlıyor. Etrafı çevrili. Bu şekilde devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Burası köyümüzün iç yolu. Görmüş olduğunuz yol iç yolu. Girişimiz buradan. Böyle devam ediyor. Yola olan cephesi. Görmüş olduğunuz köşede bitiyor. Elektrik aboneliği açık, su aboneliği açık. Evimiz betonarme bir yapı. İki katlı, toplam seksen üç seksen üç yüz altmış altı metrekare değerli izleyicilerimiz. Az sonra evimizin içerisine girip içerisine bakacağız. Yine burada mal sahibimiz köy yerlerinde olmazsa olmaz kümeslerden kümes yapmış buraya. Onları da sizlerle paylaşayım. Burada bölüm bölüm üç adet kümesimiz var. Görüyorsunuz. Bizim sınırımızda çam ağaçları var. Yan tarafımız okul. Köy yerlerinde artık taşıma sisteme döndüğü için okullar kapalı. Bahçenin otları biçilmemiş. Tabii ki mal sahibi de burada olmadığı için kendisi otlar büyümüş. Bunların e, biçilmesi, temizlenmesi gerekiyor.
Sen ne yapıyorsun? Buraya niye koyuyorsun temizletmedin burayı?
Yine köy yerlerinde vazgeçilmezlerden bir tanesi köy fırınımız. Eskiden köy fırınları çok meşhurdu. Mal sahibimiz bunu bu şekilde yapmış. Yine sınırımız böyle devam ediyor köşeye kadar. Oradan da yan komşuya doğru gidiyor.
Yine alt kattan bahçe alanımıza çıkışımız.
Abi sesleri alıyor şu anda.
Kredi çekmek isteyen müşterilerimiz için kredi çıkar. Çünkü yapımız sıfır yapı. Plan projesi çizilmiş. İskanı alınmış. Tapuda iki katlı betonarme diye geçiyor. Yine evimizin ön kısmında burada az da olsa incir ağacımız, ceviz, birkaç çeşit meyve ağaçlarımız mevcut. Bizim alt kata girişimiz buradan. Girişte oldukça büyük, ferah, Amerikan tarzı mutfağımız var. Yerlerimiz laminat parke. Şöyle sizlerle paylaşayım. Yine buradan arka tarafa geçtiğimizde orada da büyük bir odamız mevcut. Yer sahibimiz tekstilci. Kendisi e, evi yaptığında burada çalışmış. Buradan da bizim bahçe alanımıza çıkışımız var. Yapımız sıfır yapı değerli izleyiciler. Burası da banyomuz. Buradan ikinci kata çıkışımız var. İkinci katta dört odamız var mevcut. Yine çıkışta ikinci katta sağ tarafta burada bir odamız var. Burası balkonumuz. Buradan da manzaramız değerli izleyicilerimiz. Yine bizim odamızın karşısında sol tarafta yine bir odamız var. Geniş, ferah bir oda.
Burası bizim bahçe alanımız. Değerli izleyiciler. Arka tarafımız köyün merası. Badanası yapılmış, parkeler hazır, kapılar hazır, her şey hazır. Isıtma sistemi şu anda boruları hazır. Şöyle sizlerle paylaşayım. Burayı alan kişi ister kat kaloriferi koyabilir, isterse buraya yeni çıkan ısıtıcı kurabilir. Isınma sistemini bu şekilde giderir değerli izleyiciler. Yine burada bir odamız mevcut. Bizim ön tarafa köyün yoluna bakan bir oda değerli izleyiciler. Yine aynı şekilde arka kısmı, bahçe kısmına bakan burada bir odamız var. Kalorifer peteklerinin yerleri, boruları hazır. Petekleri kombiyi takıp kışın ısınma ısınabilirsiniz. Sol tarafta burada yine ikinci katta lavabomuz, banyomuz mevcut. Köyümüz sakin, güzel, nezih bir köy. Değerli izleyiciler, Bandırma yoluna çok yakın, iki kilometre mesafede. Gönen şehir merkezine on kilometre mesafede. Eksik olarak evde bir tek ısıtma sistemi. Yani alan kişi sobayla ısınabilir veya eğer isterse kat kaloriferi koydurabilir. Petek yerleri, boruları, her şey hazır. Elektrikli ısıtıcı da kullanabilir. Özellikle onu da belirteyim. Toplam yüz altmış altı metrekare evimiz, seksen üç metrekare alt kat, seksen üç metrekare üst kat. Videomuzun başında belirttiğimiz gibi plan projesi çizilmiş, iskan alınmış, her şeyle hazır.
Bahçe alanımızda biraz ot var. Onlar da zor bir şey değil. Onlar da temizlenir tabii ki de. Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizin tanıtımını elimizden geldiğince yapmaya gayret gösterdik. Yine her zamanki gibi bu evimize de müşteri çıkarsa biz mal sahibiyle beraber yüz yüze getirip pazarlığımızı bu şekilde yapıyoruz. Yine aynı şekilde yapmaya da devam edeceğiz. Bizleri istediğiniz zaman hiç çekinmeden yedi yirmi dört arayabilirsiniz. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş yüz otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.